Günaydın. Dünkü konuşmamızda size bahsetmediğim şeyler olduğunu fark ettim. Saçlarımı tararken bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle sabah yine erken geldim işe. Saat 6.30, 6'da evden çıktım. 6'yı 10 geçiyordu evden çıktım. 6'da uyandım. Tam yoldayken 6'yı çeyrek geçe deprem uyarısı geldi. Evde de eşim ve çocuğum var, oğlum. Hemen yazdım ama dönmediler. İlk defa arabada uyarı aldım. Deprem uyarısı. Biraz korktum acaba bir şey olur mu falan. Hissetmedik tabii ki arabada olduğum için. Ama tabii insan böyle uyarı alınca böyle bir algıda seçici oluyor. Sanki hani hissediyor ya da en ufak bir şey bile hissediyor. Olmasa bile hissediyor ya da öyle bir garip bir şey oluyor. Zaten ara ara ben böyle sanki sallanıyormuşuz gibi hissediyorum psikolojik olarak. Neyse. Dünkü videoda bahsetmemişim. Şirket psikoloğundan bahsetmiştim. Ya ucuz olan her şey mi kötü olur ya? İlk seans çok iyiydi. Gayet güzel anlattım. Dert dinledi gibi. O da bana işte tavsiyeler verdi falan filan. Fakat ikinci seansta Allah'ım, gerçi diyetisyen de öyle. Şirketin diyetisyeninden de gitmedim ama gidenler çok şikayetçi. Hadi bir iki arkadaş işte senin cildin bu yüzden bozuk falan gibi şeyler söylemiş. Yani maalesef ucuz etin yahnisi diye bir söz var ama sonuçta şirketin psikoloğu, şirketin diyetisyeni olunca insan hani iyidir diye düşünüyor ki eminim ki kendi şahsi işte seanslarında ya da işte neyse danışma görüşmelerinde daha farklıdırlar diye düşünüyorum. Psikolog beni azarladı en son gittiğim zaman. Hiç yapmadığım bir şeyi bana söyledi ve sen işte böyle böyle yapıyorsun. Arkada biri var. <laughs> Bir şey düşürdü. Neyse. Sen işte böyle böyle yapıyorsun gibi böyle bana kızdı falan. Yükseldi. Bir şey diyemedim. Hani ben o şartlarda böyle yüksek çıkabilen biri değilim. Yok öyle yapmadım. Siz yanlış anladınız falan dedim ama bir daha da gitmem. Muhtemelen çok gidilmesin diye yapıyordur diye tahmin ediyorum. Hiç mi şikayet eden yok? İlginç. Senelerdir burada o kadın. Muhtemelen işte senelerdir burada olduğu için çıkaramıyorlar diye düşünüyorum. Zaten haftada bir kere geliyor. Artık ne kadar para alıyorsa bilmiyorum. 3-5 neyse. Belki de hatır gönül geliyordur. O yüzden yani çok az para alıyor da olabilir belki. Dolayısıyla o nedenle bana şey gelmedi yani cazip gelmedi. Online terapi uygulamaları var. İşte Hiwell, Healthy gibi.
Onları deneyeyim diyorum. Onlar da çok ucuz değil bence ama en azından denenebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Neyse, bilmiyorum işte, bakıyorum yani. Güzel bir şey bence. İnsanın, herkesin psikoloğa gitmesi gerekir bu devirde. Keşke bütçe olsa, keşke öyle bir imkan olsa da şey yapabilsek, böyle bir şey değerlendirebilsek. Sesler geliyor. Neyse. Onun dışında Eylül'de ayrılacak olmamın kesinleşmesiyle biraz böyle hala gelgitler yaşıyorum. Aslında gelgit yaşamayı da hiç sevmiyorum. Yani bir şeye karar verip tamam okey bu konu kapandı demek istiyorum ama sürekli kafamda dönüyor. Aslında yani kapatmaya çok yakınım. Hani eskisinden daha yakınım. Ama bilmiyorum. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Denemeden bilemem. Gerçekten denemeden bilemem. O yüzden deneyeceğim. Umarım iyi olur. Yani umarım pişman olmam. Pişman olacağım zannetmiyorum. Yani ben dönüp de bu işi 5 gün yapmayacağımdan bir kere eminim. O yüzden okey yani şu şartlarda verilebilecek en iyi karar olduğunu düşünüyorum. Umarım hani bu işte babam da işte şeye takıldı, emeklilik primi olayına takıldı. Umarım prim birim muhabbetlerinde bilmiyorum. Yani işsizlik maaşı alacağım 6 ay, onu biliyorum. Onun dışında prim falan konularında açıkçası araştırmadım ama belki bir yere şey yapılıp rica edilip sigortam devam ettirilir. Oraya da minimumdan primimi öderim gibi düşünüyorum. Babam bir tanıdığı falan bizim oralarda, memlekette, küçük yer çünkü. Umarım vardır öyle bir yer ve öyle bir imkan sağlanır diye ümit ediyorum. Öyle planladım, bilmiyorum, bakalım. Ondan sonracığıma ama eminim ki yani çok hızlıca geçecek 6 ay. Ve günün sonunda yani şey maaşı, işsizlik maaşı da almıyor olacağım. Bakalım. Ya şu depremlerden de bilmiyorum gerçekten.
Bu arada ben Edremitliyim. Balıkesir Edremit. Balıkesir'de su sık sık oluyor ve babam Edremit'te. Orada hissediyor ara ara. Allah'tan hani kısa katlı bir binada oturuyor. O yüzden çok hissetmiyor ama büyük bir deprem olacak diyorlar. Allah korusun hepimize. Ne diyelim. Bu arada bu konuşmaları da daha konu konu ve daha toparlanmış, daha mantıklı çerçevede, daha mantıklı bir sıralamada, silsilede, daha doğru bir ışıkta gündüzleri evden yapmayı ümit ediyorum. İlerleyen zamanlarda ne zaman olur bilmiyorum ama ay sinekmiş. Yani işte çocuktan, işte ne bileyim yemek tarifi, bak sineğe bak sineğe. Beni buldu. Yemek tariflerinden, hayata dair yaşadığım bir takım şeylerden bahsetmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi çok hani izleneceğini ve şey yapacağını düşünmüyorum zaten. Sadece hatıra olsun. Belki oğlum ileride izler. Annem böyle bir insanmış der. Ne bileyim, bilmiyorum ki. Gençken ya da ben izlerim. O yüzden biraz içi dolu şeylerden de konuşmak istiyorum. Hani böyle çok sohbet havasında geçiyor ama yani belki okuduğum kitabı anlatabilirim. Bu ara okuyamıyorum tabii ki. Bu ara dediğim çocuk doğduğundan beri. Okuyamıyorum. Zaman yok yani. Bir şekilde ona zaman ayıramıyorum. Mesela benim ilk önceliğim şu anda eve, hani full evde olmaya başlarsam önce bir evi toparlayacağım. Çünkü ev çok eşya var ve çok fazla dağınık ve buna zamanım yok yani onları toparlamaya ve onları yerleştirmeye, yer bulmaya, atmaya ya da işte ayırmaya neyse zamanım yok. Öyle bir zaman ayırıp bir kere evi böyle bir toparlamayı ümit ediyorum. Dolapların işlerinden bahsediyorum bu arada. Yani dolapların işleri, mutfak dolapları işte falan filan. Neyse onlar silinecek, edilecek. Ondan sonra ne diyecektim? Yani evde bir takım işlerim var bitirmem gereken. Sonrasında sürekli boş zamanlarımda video izliyorum. Tarif videoları, pastacılık videoları. Bilmiyorum. Deneme yapmam lazım aslında. Sık sık deneme yapmam lazım.
Ama bizde yiyen yok. Problem orada maalesef. Maalesef ben yiyorum. Oğlum yiyor. Eşim hiç yemez yani. Bir kere yer, bir daha da yemez. Yani çok çok sevdiği bir muzlu pasta. Onu bir tek yer. Onun dışında yemez. O yüzden biz oğlumla yiyoruz. Onda da böyle yani 2 haftada falan bitiyor bir şeyler yani. Uzun süre gidiyor. Azıcık bir şey bile olsa. Tabii oğluma çok vermiyorum ama oğluma da işte haftada bir falan verebiliyorum. Öyle de bitmiyor. Çöpe zaten atmak istemiyorum. Artık hani ona bir çözüm buluyorum. Ya komşularıma vereceğim. Şirkete getiriyordum bir ara. Ama sonra ondan da vazgeçtim. Çünkü işte ne bileyim, sonuçta bunlar deneme ya. Güzel olur olmaz. Gerçi güzel olmaz. Bir şeyi komşuya da veremezsin de. Bilmiyorum, gidene kadar belki şirkete getiririm. Getirmeye devam ederim yani. Çünkü aldığım eğitimde deneyeceğim daha bir sürü tarif var. Yani şey değil, pasta değil bu arada. Genel pastacılıkla alakalı tarifler, işte profiterolü, işte mekiği, işte mandilis mi? Mandelis sanırım. Neyse, nasıl okuluyor bilmiyorum. Ondan sonra bir sürü tarifler var. Yani onları yapmayı ümit ediyorum. Bakalım. Başka bir havadis yok. Yarına temizliğe gelecekler bir yandan. Şirket bu 2 hafta çok yoğun olduğu için part çalışsam da diğer 2 günde de evden destek vermemi rica etti. Yani ben de okey dedim. Çünkü Aralık'ta eğitimim var dedim. Aralık'ta yapamam. Tamam dediler. Kasım ayında. O yüzden Cuma günü bir bilgisayarımı açacağım. Yani yarın bilgisayarımı evde bir açacağım. Bir iki bir şey yapacağım. Toplantılara falan girerim işte. Ondan sonra cama. Öyle. Bakalım nasıl olacak.
Başka bahsetmediğim size. Ay, üzerinde saçlar olmuş içmediğim için ya. Uf, içemem ben bunu. Hemen de bir şey düşmüş. 4 tane, 5 tane küçük saç. İçemem bu suyu. Neyse, kahvemi içeyim. Kahvemi de önce su içeyim ya. Neyse, ben gideyim su alayım. Başka aklıma bir şey gelen bir şey yok. İşte günü geçirmeye çalışacağız. Bugün de birkaç toplantı var falan. Bakalım. Öyle. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yine konuşuruz umarım. Bay bay.